Değerli Çiftçi T V izleyicileri, bir Çobanın Sesi programından da herkese merhabalar. Bugün Güller Diyarı, güzel Isparta'mızın Keçiborlu ilçesine bağlı Kozluca köyündeyiz. Ethem Doğan kardeşimizin yanındayız. Genç bir üretici. Onunla konuşacağımız çok şey var. Bugünkü konuşacağımız konuların başında özellikle de ülkemizdeki hayvancılığın bir hayli azaldığı bu dönemlerde genç bir işletmecinin e, nelerle karşılaştığı, niye bu işi seçtiği, bunları konuşacağız. E, Ethem'i ben tanıyorum ama tanımayanlar için Ethem kendini bir tanıtırsan çok memnun olurum.
Evet, ben Isparta Keçiborlu Kozluca Köyü'nden Ethem Doğan, e, Süleyman Demirel Üniversitesi İklimlendirme ve Soğutma mezunuyum. E, aynı zamanda köyde hayvancılık yapıyoruz. Torosgaz'da e, Isparta'mızda dağıtım şirketi, doğalgaz dağıtım şirketinde çalışıyorum acil personel olarak. E, ekonomik şartlar el vermediğinden, Bağkur ödemelerinden e, şey yaptığımızdan dolayı aynen ekstra bir iş yapma ihtiyacı duyuyoruz.
Ekstra bir iş yapma ihtiyacı duyuyoruz.
O yüzden
Şimdi bunların hepsini konuşacağız. Ee, bugün aslında benim tekrar söylüyorum, hani Ethem'i mutlaka dinleyeceğiz. Neler yapıyor onu yapacağız ama günümüzde bir hayli sıkıntılar yaşıyoruz hayvancılıkla ilgili ve son beş yıldır gitgide hayvan sayılarının düştüğü bir dönemdeyiz.
evet,
Özellikle de önümüzdeki yıllarda yaşayacağımız bir gıda krizi kapıda zaten. Bunu da hiç kimse inkar edemez. Bütün bu olumsuzluklara rağmen hala ayakta tutmaya çalıştığımız, hepimiz için geçerli olan bir şey bu. Bir hayvancılık sektörü var.
evet,
İşte arkamızda da görüyorsunuz. Bugün hayvan ırkları ile ilgili çok fazla bir şey konuşmayacağımız bir ortamda değiliz. Burası zaten bir e, kasaplık kuzu yetiştirme yeri. Ethem aynı zamanda işte sosyal medyadan da takip ediyorum. İşte adaklığı var, kurbanlığı var, kasaplığı var.
evet,
Ama bütün bunların yanında abi hayvancılık yetmiyor deyip aynı zamanda özel bir şirkette e, doğalgaz personeli diyelim artık, bu şekilde çalışıyor.
evet.
Şimdi yaşımız kaç Ethem?
yirmi yedi.
yirmi yedi yaşındasın. Kaç yıldır bu sektörün içerisindesin diyelim?
on beş yaşından beri bu sektörün içinde yaklaşık on on iki yıldır.
Süper. Şimdi kamera kar-, ka-, arkasında diyelim artık eniştemiz var, ablamız var. Burası aslında bir aile işletmesi diyebiliriz.
Evet, evet.
Ee, bulunduğumuz konum şeyiyle yaptığımız iş nedir? İlk önce oradan bir konuya girelim. Yani e, Kozluca köyündeyiz. Bir arkamızda koyunlar var. İşte bunların şeyi, büyükbaş var mı burada? Veya yaptığımız işi bir anlatalım.
Evet, bir
Burası Ethem Doğan'ın işletmesi, neler yapıyor onu bir dinleyelim senden.
e, Kozluca Köyü'nde yaklaşık e, yirmi tane, yirmi bir tane işletme sahibi var büyükbaş olarak.
E, bunların yüzde doksan beşi de emekli. Emekli işletmeciler yapıyor. Yani insanlar yapıyor.
yirmi bir tane büyükbaş, küçükbaş mı? Sadece büyükbaş mı?
Yok, ya, tabii tabii. E, on yedi tane falan büyükbaş, beş sürüde şey var.
Heh.
Koyun, keçi sürümüz var.
Evet.
Toplam yirmi bir tane üreticimiz var köyde. Tabii e, çoğu hobi amaçlı e, yapıyor. Biz sadece ticari amaçlı yapıyoruz. Ondan sonra zaten beş çobanımızın dört tanesi ellişer yaşının üzerinde. Hepsi emekli. Ondan sonra biz emeklilikle uğraşıyorlar. Yani emeklilik maaşları geldiği için burada da ekstra bir hobi amaçlı e, işletmede küçük çaplı şeyler yapıyorlar. Hayvancılık yapıyorlar. Onun haricinde Kozluca Köyü'nün nüfusu yedi yüz civarı. Yaklaşık hemen hemen yüzde doksan dokuzu emekli. Ondan sonra bir herhangi bir şey yok. Ee, çalışan insan sayımız az. Köyde yaşayan insan sayımız az. Mesela benim yaşımdaki arkadaşlarım, benim akrenlerim hepsi şehir dışında. Asgari ücretle bir işte çalışıyorlar Isparta'da. Yani bugün bir on yedi bin lira olmuş asgari ücrette on bir on iki bin lira ev kirası veriyorlar. altı yedi bin lirayla kıt kanaat geçinmeye çalışıyorlar. Allah'ımıza şükür biz köyde hayvancılık yaptığımız için bol bereketli oluyor. Yani arkadaşlarıma da buradan bizi izleyenlere de tavsiye ederim.
Ya sözünü kestim. Köyün en büyük bereketi e, ablamın eline sağlık. Çekim öncesinde öyle bir yemek yedik ki belki de şu yediğimiz yemeği bile büyük şehirlerde milyarlara yiyemeyeceğimiz yemekler yiyoruz.
Evet. Evet.
Köyün en büyük bereketi zaten yeme içmeyle ilgili hiçbir problemimiz yok.
Aynen.
Ama öte yandan da şimdi bizim özellikle hani genç nesil diyoruz artık. Bu arada anlattığı, sayın seyirciler, anlattığı problemler sadece Keçiborlu'nun veya sadece Isparta'nın değil, Türkiye'nin çok büyük problemleri. Çünkü artık gençler özellikle de şu arkamızdaki hayvanların hani tabiri caizse tezeğine ayağını basmamak için on yedi bin liraya gidip asgari ücretli yerlerde çalışıyorlar ama burada işte bugün aslında programımızı çekme sebeplerimizden birisi de burada bir Ethem örneği var.
Evet.
Ethem aynı zamanda işte artık yirmi yirmi beş milyar ne kazandığını hiç bilmiyorum ama bir yerde maaşı çalışırken de hayvancılığı da unutmuyor.
Devam ettirebiliyoruz.
Mesela haftanın kaç günü buradasın veya çalışma prensibin nasıl?
Biz haftada yedi günün altı gününü çalışıyoruz. Bir gün tatil alıyoruz özel şirkette.
Özelde.
Ama ben haftanın yedi günü de her gün işletmeme geliyorum.
Hı hı.
Her gün e, hayvanlarımın takibini yapıyorum. Şimdi kış ayı olduğu için e, köyde bakıyoruz. Köyün yakınındaki işletmemize bakıyoruz. Nisan ayının on beşinde bizim burada yayla dediğimiz yer var. Çobanım var. Çoban tutuyorum kendim çalıştığım için. E, iş yerinden aldığım maaşı komple çobana veriyorum.
Hayvanımı dağa çıkarıyorum. Daha bir rahat yaylımını alabilmesi için, baharını, bahar otunu alabilmesi için. Yaklaşık Ekim ayının sonuna kadar yaylada duruyoruz. Ekim ayının sonunda da köye indiriyoruz. Çobana o esnada gönderiyorum. Hem yem parası hem çoban parası ağır geldiği için. Ondan sonra kendimiz bakmaya çalışıyoruz burada yemle. Biraz vakit buldukça vardiyalı bir işte çalışıyoruz. Zaman buldukça güdebiliyoruz dışarılara, hayvanları meraya salabiliyoruz. Öylelikle yapıyoruz yani.
Peki hiç düşündün mü ya ben şehirde buraya mesela senin gel gitin bile buraya bir maliyet.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ya abi ben şehir hayatında devam edeyim. Bu hayvancılığı bir kenara bırakayım da artık yapmayayım dediğin bir şey oldu mu hiç?
Hiç hiç düşünmedim. Ee, aksi takdirde şu an Isparta merkeze bize uzaklık kırk kilometre. Isparta'ya gezmeye gittiğimde veyahut da herhangi bir işim olduğunda gittiğimde iki saat sonra kafam ağrımaya başlıyor. Trafik yoğunluğundan, insan kalabalığından orada duramıyorum yani. Bana göre değil yani ora, o yaşam tarzları.
Bunu yirmi yedi yaşındaki bir insan söylüyor değil mi?
Evet, ben yani dayanamıyorum. Yani Keçiborlu bile ağır gelmeye başlıyor çoğu zaman bana. Ee, biz alışmışız. Yani küçükten babamızdan geldi hayvancılık bize. Ata mesleğini devam ettiriyoruz bir nevi biz burada.
Hı hı.
Ee, ne bilelim hani insan küçükten ne görüyorsa büyüyünce de onun hedefi. Bana ilkokuldayken öğretmenler hepimize sormuştur İlla ki büyüyünce ne olacaksın?
Ne olacak?
E işte benim arkadaşlarım diyordu polis olacağız, öğretmen olacağız, doktor olacağız. Ben öğretmene tek söylediğim şey hala yaşıyor öğretmenim. Arada da konuşuyoruz. Ben diyordum ki bir işletmem olsun. Çünkü biz kötü şartlarda hayvancılık yaptı babamgil. Evin altında yaptılar. Evin altında dar oluyordu. Yiyeceklerini koyacak, yani pisliğini atacağımız yer olmuyordu hayvanların. Çok rezillikler çekiyorlardı. Ben onları görerekten Allah'a yani öğretmenlere de diyordum bir işletmem olsun. Bir başından bir başına koşabileyim. Ondan sonra içinde de beni tatmin edecek rakamda bir sayım olsun. Üstünde istemiyorum. Benim hedefim bu diyordum. Ha, Allah'ım bize nasip etti. yirmi üç yaşında bu hedefimize ulaştık.
Ne güzel.
Ondan sonra şimdi böyle sürdürüp gidiyoruz.
Aslında her günde benim de gördüğüm kadarıyla hedeflerini artırarak devam ediyorsun.
Evet, evet.
Peki Ethem Doğan'ın geleceğe yönelik hayallerine?
Geleceğe yönelik hayallerimiz e, işletmemizde daha büyük profesyonelleşme. Yani hani aklımızın ucundan geçmez hayvancılığı bırakmak. Biz ölesiye kadar, yani elden ayaktan düşesiye kadar devam edeceğimiz bir meslek bu. Yani hani diyorlar ya bu devirde seveceksen çoban sev diye bazen e, sosyal medya şeylerinde görüyoruz. Hani bunu seven diyor aynen seni hiç terk etmez.
Bunu terk etmiyorsa seni hiç terk etmez değil mi?
O yüzden biz hani hedefimizde mesela şu an hayvan işletmemizde hayvan sayısı yüz başla, yani anaç yüz başımız var.
Hı hı. Maşallah.
Ee, bunun yanında ekstra adaklık işi yapıyoruz biz. Burada isteyen arkadaşlarımıza kesiyoruz, dağıtıyoruz. İsteyenlere videolu çekim yapıp dağıtımını yaparken fotoğraflandırıyoruz. Ama dileyen adam ben kendim dağıtmak istiyorum derse tekrar kesip parçalayıp Isparta'da, Antalya'da nerede olduğu bizim için önemli değil. Biz amacımız biraz da hayır amaçlı.
Hı hı.
Nerede olduğu, bulunduğu ortama kadar götürüyoruz. Etini de parçalı bir şekilde teslim ediyoruz vatandaşımıza. Tabii illaki buradaki kâr marjımızı yazıyoruz biz de. Onu da zaten baştan söylüyoruz şeye.
E, vatandaşlarımıza anlayışlı karşılıyorlar. Şimdiki insanlarımız kurban işi de yapıyoruz. A- Yani adam kurban almaktan korkmuyor. Adam kurbanı nasıl keserim, nasıl işletirim, ondan sonra nasıl dağıtımını yapabilirim? Bunlardan çekiniyor adam. Yoksa bizim insanımızda para var. Para yok değil. Ama adam korktuğu için yapamıyor. Biz de burada hem bu işten faydalanalım, biz de ekmeğimizi kazanalım, hem de millete hizmet verelim açısından böyle bir sektörümüz de var. Yani adaklık işi, kurbanlık işi. Yaklaşık bu yıl iki bin yirmi üç yılında üç yüze yakın küçükbaş hayvan işledik burada.
Maşallah.
İki, iki bayramda, yani birinci günle ikinci günde. üç yüze yakın küçükbaş işledik. Kestik, parçaladık, etlerini işledik, dağıtımını yaptık. Gelemeyenlere evine teslim ettik. Burada böyle bir kazanç sağladık. Allah bin bin bereket versin. Yani kendim de bir özel sektör asgari ücretli bir işte çalıştığım için söylüyorum. Yani yeri geliyor biz burada asgari ücretin bir yılda aldığını biz dört beş ayda kazanıyoruz. Bir de şunu söyleyeyim. Yani hayvancılık yapıp da kazanmıyoruz diyen adam benim gözümde yalan söyler. Ben kazanıyorum. Netekim çevremde baktığım kadarıyla da herkes kazanıyor. Çünkü bugün bir kuzu olmuş beş altı bin lira. Bu kuzunun bize şu anda maliyeti dört bin dört bin beş yüz liraya geliyor. Yani anadan doğmadan büyük kesim esnasına kadar biz dört bin beş yüz liraya mal ediyoruz. altı bin liraya versek bin beş yüz lira para kalıyor. yüz kuzumuzda yüz elli bin lira yapar. Bunu ay bazına böldüğümüzde zaten bir asgari ücreti fazlasıyla çıkıyoruz. O yüzden hani hayvancılık belki diğer arkadaşlarımızın düşünceleri farklıdır, görüş açıları farklıdır ama hani benim şahsi görüşüm yani yapılabilecek bir meslek.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Ee, ağzına yüreğine sağlık. Çok da fazla kesmedim dikkat ettiyseniz. Şimdi bizim ülkemizdeki biz bütün programlarda söylüyoruz. İşte artık çobanlar yaşlandı, gençleşmemiz lazım, üretimin gençleşmesi lazım vesaire diye.
Evet.
Aslında üretimin gençleşmesinin en büyük isteklerimizden birisi de mala katma değer katabilmek. Şimdi bugüne elli yaşındaki, altmış yaşındaki bir adama telefon açıp da sen oradan bir tane keçi kes, koyun kes, bunu yüz parçala, git dağıt, ben de sana şu kadar para vereyim dediğinde duyacağınız tek kelime, ulan siz beni paranla mı satın almaya çalışıyorsunuz lan, bende öyle bir hizmet yok deyip kestirip atarlar. Ama işte genç bir girişimci, hani bunu sadece çobanlık demek de hani çoban deyip hor görmek bence en büyük yanlış zaten. Ee, dediğim gibi işte adak kesip dağıtması, kurbanlı burada vermiş olduğun hizmet, bunların hepsi albeni birazcık daha artırıp bizim her zaman söylediğimiz olay ürüne katma değer katmak.
Evet. İlla ki.
Yani hizmetinle kazancını bütünleştirip hani o ben kazanmıyorum diyen insanlara, şimdi Ethem'in örnek veriyorum dört liraya beş liraya kestiği bir adaklı normal bir yerde adam satmaya kalksa üç liradan yapacak. Ama Ethem hizmetiyle bunu birleştirdiği için para kazanıyor.
Evet.
Yoksa sadece geldiği gibi kesecek olsan bugün bir hayvan zaten bir yılda üç milyar dört milyar para yiyor. Ben bunu kesip de nereden para kazanacağım? Ondan sonra da başlıyoruz biz para kazanamıyoruz demeye.
Ama tek, yani eline yüreğine sağlık. İnsanların bu şekilde hayvancılığa kendilerinden bir şey katmaları. Biz yayın öncesinde de konuştuk. Yani kurban bayramlarında biz de yapıyoruz aynı şeyi. Kurban bayramlarında insanların önüne bir ekmek koymak, bir domates peynir koymak bekleyen insanları böyle hoş görmek bile bir hizmetin büyüğü.
Evet. Evet.
Yani adam orada sizden belki yirmi liralık bir şey yiyor ama o anda senin verdiğin hizmete karşılık aldığın beş yüz lirayı bin lirayı görmüyor kimse.
Aynen.
Aslında birazcık da özellikle üreticilerimize benim nacizane tavsiyem, ya süt para yapmıyor. Evet doğru, haklısınız, sonuna kadar haklısınız. Süt para yapmıyor. Bu ülkede süt zarar ettiriyor. Ben ona hiçbir şey demiyorum ama süt para yapmayıp da yapmıyor deyip de sektörden ayrılmak en kolayı.
Evet.
Süte katma değer sağladığınız olaylar nedir? Bugün organik yoğurt adı altında marketlerde satılan yoğurtların hepsi hikaye. Evinizde yoğurt yapıp satarsınız. Evinizde peynir yapıp satarsınız.
Evet.
Yani bugün bir kilo sütten bir kilo yoğurt çıkıyor. bir kilo sütü on beş liraya satmayı düşünüyorsunuz. Yoğurdu otuz liradan satın.
Evet.
Misal yani bunların hepsi örneklerle fazlalaştırabilecek örnekler. Ki yine dediğim gibi amaca uygun ilerliyoruz zaten. Bizim buradaki tek yapmak istediğimiz yirmi yedi yaşındaki bir adamın ne yaparak para kazandığını anlatıyoruz. İnşallah da örneklerin ülkemizde de çoğalır.
İnşallah.
E, mutlaka ki Keçiborlu'da dışarıda yaşayan insanlar da vardır.
Evet.
Onlara da buradan selam olsun. Kendi memleketinizdeki adamlara sahip çıkıp bu adamlara bu türlü, sadece Ethem nezdinde demiyorum.
Tabii tabii illaki.
Yani bu Konya'daki bir adam da içinde böyle, işte ne bileyim İstanbul'daki bir adam içinde böyle. Yani kendi memleketinizdeki insanlara, özellikle üreticilere bu dönemde bu şekilde sahip çıkarsanız emin olun Ethem ve Ethem gibilerin ee, adetleri, örnekleri fazlalaşacağına inanıyorum. İkinci bir konuya geçmek istiyorum. Ben hani bizim Ethem'le hayvancılıkla ilgili tanışmamız. Onun dışında özel hayatımızla ilgili bir çok fazla bir şeyimiz yok. Hatta e, geçen yıl Ethem'in de çekememezliğe dayalı mı ne bir zehirlenme olayı olmuştu.
Evet.
Bir altı yedi ay oldu herhalde, değil mi?
E, Eylül'de oldu.
Senden dinleyelim o mevzuyu da. O, o konuyu da açmak istiyorum çünkü onun üstünde de konuşacağımız bazı şeyler var.
Ee, evet. Şimdi köy yerleri küçük olduğu için özellikle bir de gençlerin bir adım ileri gitmesini kimse istemiyor. Bunu en yakın akrabalarımızdan, eşimizden, dostumuzdan, çevremizden, bir de köy yeri küçük olduğu için zaten herkes birbiriyle akraba. Ee, biz de yokluktan geldik yani, hani bizim sıfırdan başladık biz. Bu beshaneyi, ondan sonra bu hayvanları, traktörümü, araçlarımı ben hepsini kendimin elimin emeğiyle aldım.
Maşallah.
Yani kimsenin burada bir Allah'ın kulunun bana bir katkısı yoktur. O yüzden şimdi biz ya, biraz önce de bahsetmiştim. Baharın yayla sezonuna çıkıyoruz. Yaylada bir kurbandan, şimdi kurbanın da şartları var. Altı ayı doldurmuş, annesinin boyuna gelmiş. Bunların kurbanlık vasfı taşımayanları, he ben şimdi şehirdeki Ahmet amcayı, Mehmet amcayı kandırırım. Ama Allah'ı kandıramam.
Çok rahat kandırırsın ya.
O yüzden ben şimdi üç aylık kuzu da annesinin boyunu geçiyor. Ben buna kurban deyip satabilirim. Ama önemli olan burada Allah tarafındaki şeyi engellemek.
E, yayla sezonunda bir otuz tane erkek kuzumuz kalmıştı. E, bir kurbandan kalan. Onlar da dağda büyüyünce biz bunları dedik annelerine eziyet etmeye başladılar çiftleşme zamanında. Dedik bunları ayıralım, köye götürelim. Köyde biraz daha besiye çekelim. Ondan sonra kestirelim hesabıyla e, yapmıştık. Getirdik şeyi, hayvanları köye. Yani Eylül'ün üçünde getirdik. iki bin yirmi üç tarihinin Eylül'ün üçünde. Eylül'ün altısında burada hayvanlarımızı zehirlediler. Veterinerimi çağırdım, kendi özel veterinerimi. Veterinerimin yaptığı tahlillerde kimyasal ilaçla zehirlenmiş. Kuzular zehirli arpa dökülmüş önüne. Ee, işletmemizde kameralarımız, her şeyimiz mevcut. Fakat o gün köyümüzde elektrik çalışması olduğu için elektrikler sabah saat sekizde kesiliyor, akşam altıda veriliyor.
Belki de bunu bilen birisi.
Tabii illaki bunu bilen, bizim bir de çevremdeki komşuların çoğu köy içinde değilmiş, köy dışındalarmışmış hepsi.
Hı.
Ben de kendim de çalışıyordum o gün için. O yüzden burada böyle bir aksi olay yaşadık. otuz tane kuzunun yirmi sekiz tanesi ilk iki gün içinde öldü. Ee, çok geldiler. Hani kasap arkadaşlar Allah razı olsun, götürelim, kestirelim kalanları. İlk etapta bir yedi sekiz tanesi öldü. Veteriner geldi, dedi bunun hiçbirisi yaşamaz, ölür. Veterinerim de kes dedi. Ondan sonra ama şimdi içinde bir zehir var ilacın. Bunu da yiyecek olan insanoğlu. Ben bunu kestirsem belki oradan bir çora çocuğa bir zehir geçer diye ben dedim öleni ölsün, kalanlar olursa bizimdir. E, netekim hepsi öldü. yirmi sekiz tanesi iki gün içinde öldü. iki tanesi kaldı. Onlar da biraz küçüktü. Fazla yedirtmemişler. Ama yine almışlar zehiri. üç dört gün sonra onlar da öldü. Yani otuz kuzumuzun otuzunu da o gün için öldürdüler. E, bizi biraz maddi bakımdan zorladı. Yani zarara uğrattılar. O gün için o kuzuların piyasası dört bin beş yüz liraydı. Yani yaklaşık bir yüz otuz yüz kırk bin lira yakın zarar açtı. Ama Allah'ımız, yani biz yolumuz doğru olduğu için Allah'ım yürü ya kulum dedi. Biz yine tekrar toparladık. Tekrar eski halimize döndük. O yüzden hani böyle bir durum, olay başımıza geldi.
Evet. Şimdi bu durumda Allah kimseye yaşatmasın.
Amin.
Hani köy yerlerindeki, hani bu özellikle köye yerleşeceğim diyen insanlara da mesela bana beni aradıklarında benim de söylediğim olay şu abi. Köy yerindeki yerin kendinin mi? Bir tanıdığın var mı? Oradaki durum nedir? Orada kaç kişi hayvancılık yapıyor vesaire.
Evet.
Biz bu soruları hep sürekli soruyoruz. Belki size saçma gelecek ama köy yerlerinde gerçekten de çekememezlik çok fazla. Yani köy yerlerinde yeni araba alırsınız nazara gelir, yeni hayvanlar gelir nazara gelir vesaire. Bu tarz yaklaşımları da biz de gördük.
Evet.
Ee, inşallah kimse görmesin bu tür şeyleri ama ben o gün de biz de Kanınca kararınca diyelim. Biz de elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık.
Allah razı olsun.
Orada da Ispartalı ve aslında Türkiye'nin birçok yerinden de, seninle de görüştüğümüz mevzu oydu zaten.
Evet.
Türkiye'nin birçok yerinden de bu çağrımıza cevap veren insanlar oldu. Ha, hepsini karşılayamayacağımızı zaten söylemiştik ama elimizden geldiğince bir şeyler yaptık. Tek bir amacım vardı orada benim. Ben Ethem'in tekrar bir şeyler toplayacağına yüzde yüz eminim. Ya bugün de arkadaki hayvanların hiçbirisi de olmayabilir. Yani sıfırdan da başlayabilir ama benim nacizane kendi şeyim yirmi beş yirmi altı yaşındaki bir adamın bu denli bir mevzuda düşmesini istemem.
Evet.
O yüzden de biz de gönlümüzce bir şeyler yaptık. Allah da kabul etsin. Bu arada buradan da şeyimiz olsun. Yani yardım eden insanların da Allah yardımını kabul etsin.
Evet, Allah razı olsun hepsinden.
Şimdi benim en büyük korkum o zaman arkadaşlarla da konuştuğumuz mevzu şuydu. Ya işte nasıl olmuş, nasıl gitmişten daha önemli olan yirmi yedi yaşındaki bir adamın böyle saçma sapan bir çekememezlik yüzünden bu sektöre küsmesi.
Evet.
Etrafındaki yapamazsın diyen insanların haklı çıkması benim en büyük korkumdu. Çok şükür ki bugün geldiğimiz noktada haklı çıkamadıklarını buradan da görüyoruz.
Evet.
Ee, en büyük, dediğim gibi en büyük benim için şu andaki programın en büyük amacı gerçekten de, ben de bir gencim ama ben işte on yaş daha büyüğüm, otuz yedi otuz sekiz yaşında bir adamım. Ama yirmili yaşlardan bu sektöre dahil eden adamların daha yaratıcı fikirleri var abi.
Evet.
Benim anlatmak istediğim olay bu. Yani biz artık böyle düz bakmıyoruz yani hayvanı besle, kasap gelsin satalım vesaire şudur budur. Ya şimdi sana kasap düşük fiyat verse fırsatçılık yapanlar da vardır.
Tabii.
İşini düzgün yapanları tenzih ediyoruz. Düşük fiyat verse hayır abi ben onu değerlendirmeyeceğim, benim farklı planım var diyebilirsin.
Evet.
Ama işte biraz önceki söylediğimiz örnekte bugün elli altmış yaşındaki çobanın farklı bir planı yok.
Yok.
Bir B planı yok. Kasap gelecek, para verecek.
Aynen.
İşine gelirse satacaksın, işine gelmezse satmayacaksın. Seve seve satacaksın. O yüzden de bu hayvancılığa yeni soluklar kazandırmamız, Ethem ve Ethem gibi örneklerin çoğalması ülkemizin geleceği açısından da bence olumlu olacağını düşünüyorum. Ee, konu konuyu açıyor. Bugünkü programımız, tekrar söylüyorum, arkamızda koyunlar var. Bunlar doğuruyor. Ethem bunları besliyor.
Evet.
Kasaba veriyor. Bu, bu arkamızdaki koyunculuğu anlatacağımız program bu. Bunun başka bir şeyi yok. İşte normalde yaylıma çıkıyor, yem yiyor. Yani yaptığın işi aslında bir üç beş dakika anlatalım.
Evet, evet. Aynen.
Hani neyle besliyorsun, nasıl besliyorsun bunları anlatalım.
E, Şimdi
Sonra bir farklı konu daha var aklımda, ona geçeceğiz.
şimdi bizim buradaki iklim şartlarımız tabii bir e, Sıcak bölgelere göre bizim biraz daha iklimimiz değişik.
Bu arada Keçiborlu bilmeyenler için söylüyorum. Keçiborlu lavanta diyarıdır.
Evet.
E, sisteme girdiğinizde de Google'a girdiğinizde de şey yapacaksınız. Keçiborlu Afyon il sınırı.
Evet.
Değil mi? Yani bir tarafımız Afyon'a dayanıyor burada.
Evet. Afyon, Afyon'a dayanıyor. Ya şu an Afyon sınırı da bize on beş kilometre zaten.
Heh.
En yakın Dinar ilçesi var bize Afyon'un. Ee, Keçiborlu ile ortak, tam ortasında da biz varız. Bizim köyümüz var.
Hı hı.
Ee, şimdi bizim buradaki şartlarımız ana koyunculuk. Mesela örnek veriyorum, ben de biliyorum. İlle de Franç, ondan sonra Merinos, ondan sonra Eşme, İzmir sakızı, orijinal koyunlar yapmak ben de istiyorum. Fakat bulunduğumuz iklim şartları el vermediği için bizim pırıt dediğimiz cins burada ideal giden hayvancılık sektörü o. Ben
Cefakar fırıttan bahsediyoruz. Yani ben o, onu öyle şey yapıyorum.
evet. E şimdi şöyle, bizim koyunumuz çıktı mı baharın yaylaya on iki on üç kilometre yol yürüyor. Ondan sonra bu esnada sıcaklık, soğukluk hepsine dayanıklı olan bizim buranın ırkı pırıt. Bundan e, merinos da yaptım. Örnek içine alıyorum iki üç tane deneme amaçlı. Şimdi koyunu biz tabii merada en son bırakıp giderken veyahut da güderken arkadaki hayvanı takip ederiz. Burada bakıyorum ben, koyun çadırın önüne gelmiş mi? En arkada merinoslar kalıyor zaten. Merinoslar geldiyse sürü tamdır diyorum. Gerisine bakmıyorum. Şimdi merinos bizim buraya gelmiyor. Çünkü çok yol yürüdüğü için koyun pasif kalıyor. Yani arkadaki bizim koyunlara yetişemiyor. O yüzden biz burada hani gara düzen dediğimiz bizim köy tabiriyle normal koyun bir iki tane kuzu alıp altından. Ha, bu ikizlik oranı, üçüzlük oranı bakımdan kaynaklı.
Hı hı.
Ne kadar kötü hayvan çeşidi yaparsanız yapın, iyi baktıktan sonra her hayvan ikiz veriyor. Yani ikiz vermeyecek. Bu bir nevi benim gözümde bakımdan. Ha, İlla ki ırklarda da değişebilir bu. Ama benim hayvanlarım mesela şu an arkamızda da görüküyor. Çok bir kaliteli bir hayvan değil. Çok kötü de bir hayvan değil. Ama biz bunlara şimdi yazın baharını aldırıyoruz. Otunu bol veriyoruz. Yani bol buluyor otu. Su akarsulardan içiyor ayağının altından. Şimdi bu bizim buradaki yaşlı atalarımız diyordu. Oğlum baharını aldırabilirsen baharını aldır. Aldıramazsan güzlet. Güzledemezsen yazlat. Şey pardon. Baharlat. Baharlatamazsan yazlat. Yazlatamazsan güzlet. Güzledemezsen de kışın derisini tuzlat. Yani hiçbir şey olmaz.
Sistemi baştan anlat şimdi.
Ha, sistem şu yani. Baharın baharını aldıracaksın.
Yani otunu iyi yedireceksin.
Otunu yiyeceksin.
Evet.
Yedireceksin. Yediremezsen yazlat. Yazını iyi yap. Yazlatamazsan güz ayında çıkan bu otlar var.
Yazı bir dakika şimdi oraya da girelim. Yazın da otu bol olan bir yere mi götür?
Yok, bu arpa, buğday daneleri, başak kakan ovalara in diyor yani.
Ha evet. Tamam.
Ovalara in diyor. Onları da aldıramazsan diyor. Hani onu da yapamadın.
Güzlet.
Güzlet. Güzün bu hani yağmurlarda çıkan yeşil otlar var ya.
Evet.
O koyuna çok iyi yarar. Güz otu. Normalde güzün bir avuç ot yesin, bir ceviz kabuğu sırtına et kor koyun.
Hmm.
Ondan sonra güzledemezsen de diyor, kışın eve geldikten sonra zaten derisini tuzlat diyor. O saatten sonra. Hiçbir şey olmaz diyor yani.
Yani ke kes mi diyor, ne diyor?
Yani ölür diyor.
<laughs>
Ondan sonra kötü olur diyor. Yani hani kuzu alamazsın altından vesaire. E şimdi biz Bu atalarımızın dediği takdirde ilerliyoruz. Yani baharını iyi aldırıyoruz. Baharın kalkıyoruz şeyden, yayladan. Yazın ovaya iniyoruz ekim başağına. Ondan sonra başağını aldırıyoruz. Tekrar ekim başağını aldırdıktan sonra yaylaya göçüyoruz. Güz otu yedirmeye.
Değiştir yapıyorsun yani.
Tabii biz sezonda dört nokta değiştiriyoruz.
Maşallah.
Kışın buradan kalkıyoruz bahar yatağına, bahar yatağından ovaya, ovadan tekrar yaz şey güz yatağına gidiyoruz. Güz yatağından da tekrar kış yurduna geliyor hayvanlar. Biz şimdi bu sirkülasyonu tam yaptırdığımız için kışın da tabii illaki bu sattığımız hayvanlardan, şimdi ben şu mantıkla bakıyorum. Benim diyorum otuz tane otuz beş tane yüz anaçta ikizim olsa bire eşlerini satsam benim bir yıllık yiyecek maliyetimi karşılıyor. Yem maliyetimi, yemimi, samanımı, kaba yem, sılaj, pancar küspemi hesaplamalarım o yönde.
Hesaplamaların o yönde.
Onları karşılıyor. Ben de diyorum ki yiyen de bu, veren de bu. Ondan sonra o yüzden hiç esirgemem ben. Yemini, samanını, ondan sonra silajını, yeşil balya, bizim çayır balyası dediğimiz, yonca balyası dediğimizler, onları hepsini yazdan istiflerim. Yazın katığı, kışın, yani yazın katığı, kışın katığı demişler. O yüzden onları doldururuz depomuza. Kışın da burada fırsat buldukça birer ikişer saat hayvan gezinti amaçlı, doğum yapmasında rahat olsun diye. Ondan sonra fırsat bulamazsak, yani hava şartları elverişli olmazsa da döküyoruz bolca önüne. Orada yiyorlar, içiyorlar. Bizim yaptığımız hayvancılık bu.
İşte şimdi on dakika oldu olmadı. Ethem'in yaptığı hayvancılığı anlattık. Ki tekrar söylüyorum, hem bilinçli var, hem yerel var, hem alaylı var, hem mektepli var.
Evet.
Elimizden geldiğince bize de soru sorarsa biz de cevabını veririz. Veteriner hekim arkadaşlarımız var vesaire vesaire.
Yani
Sözünü kestim. Arkamızda kaç tane hayvanımız var?
arkamızda şu an yüz beş tane anaç koyunumuz, dört tane de damızlık koçumuz var. Toplam yüz dokuz baş hayvanımız var. Küçük küçük kuzularla şu an doğum yapmamış hayvanlarımız da var içinde, doğum yapanlarımız da var.
Kuzularla beraber.
Yaklaşık kırk koyunumuz doğum yaptı daha. kırk koyunumuzun yetmiş sekiz tane kuzusu var.
Maşallah. Allah nazardan saklasın. Maşallah da esirgemeyin. Gözün kapalı. Arkamızdaki malın maddi değeri ne kadar?
Şu an bir milyona yakın.
Şimdi buradan şu örneği vereceğim. yirmi yedi yaşındaki bir adam, bizi izleyenler de YouTube'a düştükten sonra altına yorum olarak yazsın. Kaç tanenizin bir milyon liralık sermayesi var?
Evet.
Ve bu adam yüzünüze baka baka söylüyor, diyor ki ben buna sıfırdan geldim. Bugün bir milyon lira sermaye demek sıfırdan gelen, yani ben hayvancılık dışında anca bu kripto para bilmem ne olaylarıyla belki bunları kazanıyor olabilirsiniz ama ya böyle on yedi bin lira yirmi bin lira maaşla falan bir milyon lira sermaye yapamazsınız.
Evet.
Onunla da vallahi geçindiğinize dua edin yani. Çünkü ülkemizin hali ortada.
Evet, evet.
Eğer oturalım doğru konuşalım.
Yani e, sezon başladığında Ekim'in yirmisinde aldığım üç yüz seksen üç liraya koyun süt yemi aldım.
elli çuval elli gün sonra bitti. elli gün sonra tekrar yem almaya gittim. dört yüz altmış T L olmuş. Yani yaklaşık bir seksen liralık fiyat farkı doğmuş arada.
Zor günler geçiriyoruz ama Rabbim bu arkamızda peygamber mesleği olduğu için Rabbim rızkımızı veriyor, bereketimizi veriyor.
Evet.
Birken iki oluyor, iki iken üç oluyor, üç iken beş oluyor derken gidiyor.
Evet, evet.
Tekrar tekrar çok teşekkür ederiz. Bugün bizi ağırladınız.
Ben teşekkür ederim. E, ayağınıza sağlık.
Kamera arkasında ablam var, abimiz var, eniştemiz var. Onlara da ekranları başında izleyenlerin huzurunda teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Allah razı olsun kardeşim.
Ayağınıza sağlık.
Senin gibi bir kardeşimiz olduğu için de gerçekten de mutluluk duyuyorum. İnşallah da dostluğumuz, abi kardeşliğimiz baki olur.
Amin.
Evet değerli Çiftçi T V izleyicileri, bugün e, Çobanın Sesi programında Keçiborlu'nun Kozluca köyünde Ethem kardeşimizin yirmi yedi yaşında bir genç yetiştiricinin yanındaydık. Aslında bir nevi hayata dokunduk, işte girişimciliğini konuştuk. Bizim her zaman söylediğimiz mallara katma değer katmanın ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Umarım siz de ekran başında bizi ilgiyle takip etmişsinizdir. Güzel dakikalar geçirmişsinizdir. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir sonraki Çobanın Sesi'nde buluşmak üzere. Hoşça kalın.